Namaz sonrasında Rabbimizi zikir için kullandığımız tesbih kelimesinin Arapçasını hala bilmiyor musunuz? Çabuk çabuk hemen kodlayalım. Bu iş için gerekli malzemeler bir adet tesbih ve de kafi miktarda konsantrasyon. Efendim, bir Müslüman namaz sonrasında doksan dokuzluk tesbihini çekmeye her zaman Sübhanallah'tan başlar. Onu elhamdülillah, onu da Allahu Ekber izler. Ve şu an tesbih kelimesinin Arapçası ekranınızda duruyor dersem inanır mısınız? Fazla meraklandırmayayım. Arkadaşlar, Arapçada tesbih, tesbih çekmeye başlarken okuduğunuz ilk sözcüğün ilk yarısını teşkil ediyor. Sübha.
Bu kadar kolay mıydı ya? Fesübhanallah.
Şaşırırken bile onsuz yapamıyoruz. Ne ilginç değil mi? Çünkü burada bile Sübhanallah'taki şu nallah'a bir yallah çektik mi elimizde sübha yani tesbih kalır. Bunu biraz pekiştirelim. Bu bir tesbih. Yine zikrimize Sübhanallah ile başlayacağız. Tesbihin Arapçası sübha da şurada. Yalnız dikkat! Arapça yazımında sonda bir yuvarlak T harfi varsa da genelde okunmadığından kodlamayı sübha sesletimi üzerinden yapacağız. Tıpkı hutbetun kelimesini sonundaki yuvarlak T harfini adeta yutarak hutbe şeklinde okuduğumuz gibi sübhatunu da sübha diye telaffuz edeceğiz. Yeri geldi Arapça tesbih kelimesi sübhanın eş anlamlısı misbahayı da dağarcığımıza atıverelim. Mif'aletun vezninde bir ismi alet bu sözcükte. Tesbih çekmeye ya da sübhanallah demeye yarar gereç anlamında. Eğer bu sözcüğün hareketsizini müsebbihatun, tesbih çeken anlamında bir ismi fail gibi okursanız bu defada beş parmağınızdan en sofusunu, en zakirini tarif etmiş olursunuz. Tüm tesbih çekme sorumluluğunu üstüne alan işaret parmağınızı. E beş parmağın beşi bir olmuyor tabii ki. Bir saplama daha yapalım. Müsebbihanın yani tesbih çeken bu parmağın Arapçada iki sinonimi daha var. Şuna bir bakın. Es-sebbaha yine sebbaha tesbih çekti fiilinden bir mübalağa sigası. Tesbihçi parmak demek. Gelelim sebbabe'ye. Şuraya biraz büyüğünü alayım. Bu kelime de küfürbaz anlamında. Sebbe sövdü, küfretti fiilinden bir mübalağa sigası. Demek ki Arap dili şu gibi sövüp sayma hareketinden ötürü buna sebbabe, habire sübhanallah çektiği için buna da sebbaha demiş. Kapanışta duamız da şu olsun. Allah'ım sen bizleri şu sol taraftakilerden, ashab-ı şimalden değil de şu sağ taraftakilerden, ashab-ı yeminden eyle. Bir tesbih Arapçasıyla bir sübha bizi nereden nereye getirdi. Fesubhanallah.